Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't.
Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir bilgilendirme videosuyla daha karşınızdayım. Umarım keyifler yerindedir. Bu videomda kapalı olan bilgisayarımızı telefonumuzdan nasıl açabiliriz bunu göstermeye çalışacağım. Yapacağımız işlemin ismi aslında wake on lan diye geçiyor. Bunun için Windows üzerinden birkaç ayar yapacağız. Birkaç ayarı açacağız. Bunun dışında bir tane telefon uygulaması kullanacağız. Ancak işlemlere geçmeden önce bir şey hatırlatmak istiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz kanalımda oyun videoları ve bunun yanında ağırlıklı olarak rehber ve eğitim videoları çekmeye çalışıyorum. Desteğiniz benim için gerçekten çok önemli. Kanalıma abone olur, bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Destek olan herkese şimdiden teşekkürler. Arkadaşlar yapacağımız işlem wake on lan dedik. Kısacası yani wol diye geçiyor. Bu nedir? Bir bilgisayarın ağ mesajıyla açılmasına veya uyandırılmasına izin veren Ethernet veya Token Ring dediğimiz bilgisayar ağ standardıdır. Ethernet kartına göndereceğimiz mesaj genellikle akıllı telefon gibi yerel ağa bağlı olan cihazlarla yürütülüyor, yapılıyor işlem. Yani bu nedir? Aynı ağa bağlı olması gerekiyor iki tarafında. Yani bilgisayarınızın Wake on LAN'ı destekleyen bir tane Ethernet kartına veya wireless kartına ihtiyacı var. Aslında işlem mantıksal olarak nasıl yürüyor? Siz telefonunuzdan kullanacağımız uygulama sayesinde modeme bir sinyal gönderiyorsunuz. Modemden alınan sinyal Ethernet kablosu vasıtasıyla veya yine wireless üzerinden Wake on LAN'ı destekliyorsa direkt olarak Ethernet kablosu üzerinden bir sinyal gönderiyor bilgisayara. O gönderilen düşük frekanslı sinyal bilgisayarınızın uyanmasını sağlıyor. İşlem kısacası bu. Bunun dışında daha gelişmiş yollar var. Bazı akıllı cihazlar sayesinde bu işlemi siz evde yokken, iş yerinizdeyken veya başka bir yerdeyken, yurt dışındayken bile internete bağlı olduğunuz herhangi bir yerde bu işlemi de yapabiliyorsunuz. Ancak şu anda konumuz normal ev ağımızdan telefonumuzu herhangi bir odadayken, herhangi bir uzaklıktayken bu işlemi bu şekilde yapmaya çalışacağız. Şimdi işlemleri ufak ufak geçelim. İlk olarak geldik bilgisayarımıza sağ tuş, özellikler dedik. Buradan aygıt yöneticisine tıklıyoruz. Ağ kartıma geldim. Realtek Family Controller diyor. Buna sağ tuş yaptım. Özellikler dedim. Görüyorsunuz bir özellikler penceresi açıldı. Buradan yapacağımız işlemleri tek tek sıralıyorum. İlk olarak güç yönetimi kısmına gelelim. Buradan bütün tiklerin açık olduğundan emin oluruz. Sizde şu şekilde gelebilir, şu şekilde gelebilir. Siz bu tiklerin hepsini açık yapıyorsunuz.
Bunun sonrasında gelişmişe geliyoruz. Gelişmiş kısmına geldiğimizde aşağıya doğru iniyoruz. Sihirli paket eşleştirme uyanması diyor. Buna tıkladık. Bu kısım sizde deaktiftir. Bunu etkinleştir diyorsunuz. Yani aktif ediyorsunuz. Şunun ekstra bilgisini de vereyim. Arkadaşlar bu kısımda sizin Wake on Magic Packet diye de geçer. Öyle bir tabir de olabilir. Dikkat edin. Sihirli paket eşleştirme uyanması değil de Wake on Magic Packet diye de geçebilir. O şekilde onu da aktif edebilirsiniz. Dikkat edin. Tamam dedik. Bu kısımdan çıkıyoruz. Burada işlemimiz kalmadı. Şimdi yapacağımız bir diğer işlem, uygulamada kullanmamız için bir MAC adresine ihtiyacımız var. Biliyorsunuz Ethernet kartlarının hepsinin kendine özel birer MAC adresleri vardır. Şimdi bunu öğreneceğiz. Bunu nasıl öğrenmemiz gerekiyor? Bu kısma geldik. CMD yazdık. Enter'ladık. Komut istemi açıldı görüyorsunuz. Bu kısma ipconfig /all yazdık. Enter'ladık. Üst kısımda physical adres yazıyor. Burada görünen kısmı not alıyorsunuz. Bunu birazdan kullanacağız. Şu tireleri almayı unutmayın. Bu tireleri de kullanacağız programda. Aynı bu şekilde yazdığı şekilde alacağız bunu. Bu kısmı da kapattık. Bu işlem dışında MAC adresinizi nasıl öğrenebilirsiniz? Çok basit. Sağ alta geldik. İnternet erişimine geldik. Ağ ve internet ayarları öğesini açın diyor. Buna tıkladık. Bu kısımdan bağlantı özelliklerini değiştir dedik. Barımızı aşağıya doğru çektik. Şurada görüyorsunuz fiziksel adres MAC yazıyor. Biraz önce aldığımız MAC adresiyle aynı. Buradan da MAC adresinizi öğrenebilirsiniz basit bir yöntemle. Bunu da kapattım. Yapacağımız işlemler arasında bir de BIOS'umuzu kontrol etmemiz gerekiyor. BIOS'tan bazı BIOS'larda Wake on LAN kısmı olur, WOL diye geçer. Bazı kısımlarda da PCI Express'i açmamız gerekiyor. Bunun için geldik. BIOS'a giriş F2 tuşuyla ona bastım. Daha sonrasında alt taraftan Advanced Mode dedim. Advanced kısmını seçiyorum. APM'e tıkladık. Daha sonrasında Power On by PCI Express diyor görüyorsunuz. Burada Disable der sizde. Kapalı olur. Veya olabilir. Biz Enable yapıyoruz bunu. Bunun sonrasındaki işlem ise save'leyip çıkıyoruz. Yani kaydedip çıkıyoruz. Arkadaşlar bunun dışında telefonumuzdan bir uygulama indireceğiz demiştik. Gelin beraber uygulamayı inceleyelim. Arkadaşlar kullanacağımız uygulamanın ismi Wake on Lan. Bunu Google Play'den aratarak bulabilirsiniz. Arayıp buldunuz, kurulumu yaptınız. Programı açıyoruz. Böyle bir arayüzle karşılaştık. Sağ alt kısımda görüyorsunuz bir artı buton var. Buna tıklıyoruz. Daha sonrasında sağ üst köşede elle giriş yap. Buna tıkladık. Cihaz ekle diyor. Buradan bilgisayarımıza eklememiz gerekiyor. Bunun için biraz önce sizinle beraber aldığımız MAC adresini bu kısımlara yazacağız. Görüyorsunuz şurada MAC adresi yazıyor. Bunun öncesinde buradan bir renk belirliyoruz. Mesela ben kırmızıyı belirledim. Cihaz kısmına da mesela PC yazdım. Alt kısma iniyoruz. Görüyorsunuz MAC adresi yazıyor. Biraz önce bilgisayardan aldığımız MAC adresini bu kısma yazıyoruz. Aralarda tireler vardı, unutmayın onu.
Ana bilgisayar IP'si diyor. Ana bilgisayar IP'si bende direkt otomatik olarak geliyor. 192, 168, 1, 255 benim ana bilgisayar IP'm. Sizinki 192, 168, 0, 255 olabilir. Buna dikkat edin. Bazı modemlerde farklılık gösterebiliyor. Bunu da biraz önce ipconfig yazmıştık ya CMD kısmına. Oradan IP'nizi bulabilirsiniz. Bunun dışında yapacağımız herhangi bir işlem yok. Buraya MAC adresimizi yazdıktan sonra direkt olarak cihaz ekle diyoruz ve cihazımız eklenmiş oluyor. Gördüğünüz gibi cihazımızı ekledik. Bundan sonra yapacağımız işlem bilgisayar kapalıyken direkt burada eklediğimiz cihaz kısmına tıklayıp bilgisayarımızı açmak arkadaşlar. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar ama eğer ki bu işlemi yapamayan arkadaşlarımız olursa her türlü sorunuzu cevaplamaya çalışırım, size yardımcı olmaya çalışırım. Bunun için açıklama kısmında yer alan Discord sunucumuza katılarak benden bizzat destek alabilirsiniz arkadaşlar. Discord sunucumuza bekliyorum sizi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok basit bir işlemle çok harika bir özellik kattık kendimize. Kapalı olan bilgisayarımızı telefonumuzdan açabiliyoruz artık. Umarım işinize yaramıştır. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olarak bildirimleri açmayı unutmayın. Takıldığınız yerde altta yorum bölümüne yazabilirsiniz. Biraz önce de söylediğim gibi Discord sunucumuza katılarak benden bizzat destek alabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın arkadaşlar.